Yürüyüşe gidiyoruz.
Çok iyi.
Ailecek.
Benim şuralarım sancıyor benim bazen. Sana olur.
Yok, benim serçe parmağım uyuşuyor. Nasıl delirdim.
Yok, merhaba.
Evet, merhaba. Bugün
otuz üç mü oldum? otuz, otuz üçe girdim mi?
otuz üçün bitti mi?
Yok canım.
Bitti, otuz üç oldun işte.
otuz dörde girdim, otuz üç bitti.
Evet, otuz üç yaşındayım diyeceksin ama. Sunuma gerek yok kardeşim.
Mekan da öyle bak, tavanı çek tavanı.
<laughs> Mekan çok kötü.
Düşmezse iyi, biraz salaş bir yer.
Biraz salaş bir bara geldik. Yarın tatile gidiyoruz. Bunlar bozulacağı için arkadaşımıza götürüyoruz şu anda. Yoda'ya da arkadaşımız bakacak.
Değil yani.
Çok güzel. Yoda çok sevdi kalacağı yere.
Kısa.
Biraz bize gıcık olmuş gibi bakıyor.
Gözleri kızarıyor.
Aynen. Burası merkez. O değil, şu tarafta abi, daha yakın. Evet, ne içiyorsunuz?
Bira.
Ses çıkıyorsa dedikodu yapmayın. <laughs> Dedikodu yapacak.
Dur. Bir dakika dur tekrar.
Çıkıyor galiba.
Şeyler.
Ve Merkez İstasyonu'nda Oturup Ağladım isimli kitapları seçtim.
Onu ben okudum sanırım. Merkez istasyonunda oturup aldım. Evet, onu ben okudum.
Bak ya.
Bunu vereyim mi sana?
Olur. Ne bu? Çok iyi görünüyor lan.
Bu eee Lungo.
Ama bir ama ben saç da kurutacağım senin için.
Lungo.
Aynen.
Senin için. Dur ben saç kurutup geleyim.
Ben o zaman biraz su ekliyorum.
Tamam. Nerede kurutu bak? Çiftler peki ayrılınca gelip kilidi kırıyorlar.
Evet, kendisi düşüyormuş.
Kendisi düşüyor.
Çok güzel.
Burası çok güzel ya.
Ay şuralarda oturduğumu düşünemiyorum.
Aa, şuradan
Evet. Evlerin önüne buradan kenarlar falan.
bu çubuklar nerede? Bunlar ha.
İşte bunların arasına bak ya. Tamam.
Şu bir
Dostlarla bira keyfi için bugün Bamberg'deyiz. Bamberg'in isli birasını deniyoruz. Herkese afiyet olsun. Çok ağır bir bira. Hiç hoşumuza gitmedi. Yani hiç hoşumuza gitmedi değil.
Guinness, Guinness'le falan alakası yok.
Ama ne alakada bir bira yani. İsli. İsli olmasıyla meşhur bir bira.
İs herif. Liseye giderken Bamberg'de doğum günü kutlayacağım mesela.
Mutlu yıllar sana.
Hiç tahmin etmezdim.
Ben Bamberg dememeye karar vermiştim bugün halbuki.
otuz sekiz oldu biz sayıyoruz. Hadi tuttum hadi. Bir de böyle bacon'ın kırmızı kısmı, beyaz kısmı falan oluyor ya. Ne bileyim. Füme peynir de var mesela. Füme peynirden tadı gelmiyor. Is, is değil mi?
Ben bir kendimi toparlayana kadar.
Evet, hangi ortamlarda okuduğumun kanıtı. Hazırlandık. Dışarı çıkılacak. Ben önden hazırlandım. Bu kitaba başlıyorum ki başlangıç şeyini kırayım.
Girizgah.
Girizgah, başlangıç adımı atılmış olsun diye. Hadi bakalım.
Doors um, in the middle, which are original, and the one on the left-hand side you have uh, Adam and Eve that were the ones that brought the sin to the world. It was uh, um, uh, very logical. And to the right of Adam and Eve, there's a man
Richtig, in den siebziger vor allem.
Bu.
Şeyde Oktoberfest'te sadece litrelik bira satılıyor. zwanzig fast Ihnen, wir sind hier. Ähm, B S R A. Äh, Können Sie meine Telefonnummer sehen? Es ist auswendig sehr schwierig, aber wir, wir kommen bestimmt. Okay. Okay, tschüss. Evet. O zaman bu arada şeyin e, video ım, telefonu aldıktan sonraki ilk videoda dedim ki aha Ekin yüzüne ne olmuş, çok güzel görünüyor, parıl parıl falan.
Hı.
Sonra sen videonun sonunda söyledin.
Şey yapma, konum belirtme ki ceza yemeyelim.
Devam mı ediyor? Ben, ben ara oldu sandım.
Konum işte hızlı bitti.
Bravo.
Çok iyi. Çok iyi.
Bravo. Ebrar'ı erken oyundan almalıydık.
Ebrar'a bir taş geldi gibi.
<laughs> Çok hata yaptım. Olsun.
Ebrar inşallah bu videoyu izlemiyordur. Ebrar biz seni seviyoruz da.
Yok canım, öyle bir şey varsa tabii ki de saygımız ve sevgimiz sonsuz ama tabii ki oyunun şeyinde.
O ayrı, o ayrı. Elini cebinde konuş.
Yani <laughs> sen ne mezunsun şimdi cimcime.
Ünlü profesör, doktor.
<laughs> Ebrar'ı eleştirmem.
Sen hangi sporları yapıyorsun cimcime?
Hadi al bakalım bir manşetini görelim. Olsun, biz de bu spora gönül verdik ya.
Alsın.
Az gönül vermedik yani.
E tabi. E tabi.
Bayağıdır vermiyoruz ama <laughs> zamanında vermiştik.
Lisenin bahçesinde az mı voleybol oynayıp terli terli yanıma geldin derslerde. Sen koluna değmemek için.
Halasko. Şöyle.
Hoşçakalın. Tatilimiz bitti. Üzgün müsün biz gideceğimiz için?
Üzgünüm.
Selamlar, günaydın. Aklıma sözlük almak geldi ve dün derste bunu düşündüm kursta, dil kursunda. Dedim ki ben hiç sözlük almadım. İlkokul, ortaokul hariç. Üniversitede bile almadım. Birilerinden ödünç alırdım İngilizce sözlük. Sözlük ne kadar önemli bir şeymiş dedim. Bu ara sözcükler ve kelimeler, bunların kullanımları üzerine ve dil üzerine acayip kafa yoruyor bir haldeyim. Ve kendime bir sürü sözlük almak istiyorum. Sözlüklerle yaşamak istiyorum.
Ne alakası? Orada olmaması gereken bir alan.
Ne kadar doğal güzellikte bitkiler ya. Rabbim neler yaratıyor.
Rabbim mavi bir yapraklı bir çiçek bile yaratmış gibi görünüyor. Bari hadi yapay çiçek yapacaksınız. Yeşil yapın be kardeşim. Pizza keyfi dedik. Ne yapalım? En güvenilir yiyecek. En lezzetli yiyecek o. Biraz önce yumurta ve ananas çektim, görmüşsünüzdür. Bir İtalyan ve e, Mısır.
Mısır.
Kar, İtalyan ve Mısır mutfağı olarak geçen bir yere geldik.
Akdeniz dışında bağlantıları yok.
Yok. Ve e, Yunan salatası istedik. <laughs> Yunan salatasını gördünüz işte.
Her şey çok karışık.
İşte Belçikalıların sonu.
Kuzin.
Kuzini böyle. Biraz yürüyüş diyelim.
Yani, evet.
Allah! Flaş açıldı ha.
Hı hı.
Otomatik.
Siz nereye gittiniz gene?
Handmade. Of, sorma ya.
Ee, neydi lan ismi? Olmen diye bir yerde.
Kötü mü?
Güzeldi aslında.
Güzeldi.
Ama
Bakayım.
Ekmek yap, ekmeğin sahibi.
sizsiniz.
Babası.
Böyle bir yer abi.
Mayasını biz besledik, büyüttük.
Hı hı.
Pizzası şey yapılıyor diye gittik.
Hı hı.
Aslında bizim İstanbul.
Kurtulabilirsiniz gibi bir şey yazmıyor bu kitapta ama zaten bir sorundan kurtulmanın ilk adımı onun ne olduğunu tam olarak kavramak.
Hangisini papatyası? Dümdüz kek.
Tam aradım. Pankek.
Bakın hem bardaklarımız hem tabaklarımız ikinci el. Masamız da ikinci el. Vazomuz da ikinci el. Ama o kadar pembe çıkmıyor. Bugünkü tek hayalim koltuğa oturmak ve sanal bebeğimi açmak. Sanal bebeğimi ikinci elciden aldım. Sadece elli sente. Çok mutluyum. Hiç böyle bir şey yoktu aklımda ama görünce dayanamadım. Çok tatlı.
Ders çalışacaktım. Bugün yalan oldu. Salı günü e, sınavım var. Ben kursa yazıldım. Bunu söyledim. <laughs> Yine kursa devam ediyorum. Dili bırakamadım asla. Bu sefer fiziksel gidiyorum. Söylemiştim galiba ya. Fiziksel gidiyorum. Salı günü sınavım var. Neyse. Şimdi odamı toplayacağım ve ve ne yapacağımı söylüyorum. Ceren Sungur ajanda videosu çekmiş. Ajanda nasıl kullanılır falan diye. Çok seviyorum onun o videolarını. Bilmiyorum konsepti tam olarak ne. Çünkü yılbaşına yakın çekiyor normalde ajanda satın almalarını falan. Ama bunu merak ettim. Onu açacağım falan filan. Böyle bir gün e, şey yaptım kendime. Görüşürüz.
Malum bağdaş kurmak Türk oturuşu oluyor. Evet.
Dost birliklerim, saçımı kestirmeye gidiyorum. Hazır mıyız? Öncesi sonrası. Saçlar gidiyor. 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 Yaklaşık birkaç haftadır saçımı kestirmek istiyorum. Aslında daha uzun süredir. Ve hiç emin olamıyordum. Sonra bir gün emin oldum ve randevu aldım. Ve randevu aldıktan itibaren bugüne kadar saçlarım bana o kadar güzel geliyor ki. <laughs> Ama bu bir tuzakmış. O yüzden buna düşmeyeceğim. Kurutmak ve yıkamak beni çok yoruyor. Uzun olduğu için ve ince, sürekli basılıyor saçım. O yüzden kestiriyorum. Ve böyle hiçbir şey hissetmeyeceğim bir kafam olacağını düşünüyorum. Böyle bir ferah olacağını düşünüyorum. Mutluyum, bakalım. Evet. Dost birliklerim. Saçlarım gitti. Mutluyum. Çok mutluyum açıkçası. Aşırı rahatladım. Aşırı rahatladım. Çok hoş. Aslında biraz daha kısa istiyordum. Ama ikinci ve üçüncü yabancı dilimle ancak bu kadar anlatabiliyorum derdimi. Aslında biraz da oluruna da bıraktım. Dedim ki biraz kullanayım, olmadı gene kısaltırım. Kışın saçımı kurutmak zorunda kalmayacağım için uzun süreler çok mutluyum. Ama biraz boynum üşüyecek eminim. Özellikle bisiklet sürerken. E, o yüzden birkaç tane boyunluk almayı düşünüyorum. Bakalım.
Türlü şebeklikler. Bir de yeni gözlüklerimi takayım bakayım nasıl olacak. Çok hoş. Çok çok hoş. Saçını kestirmeyi düşünenler ve uzun süredir buna karar veremeyenler, bu sizin için bir sinyaldir. Sinyalinizi alın. Neyse, bu, bu vesileyle birazcık da sohbet diyelim. Ama güneş çok gözüme geliyor. Valla uzun süredir kitap okuyamıyorum. Hiç odaklanamıyorum çünkü. Kafam aşırı dolu. Ee, neyse. Ama pazartesi günü üniversiteden arkadaşlarımla şeyi konuşacaktık. Elena Ferrante'nin Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşımını konuşacaktık. Ve ben iki defa başlamaya çalıştım. Başladım, elli sayfa okudum, kırk sayfa okudum. Başa döndüm. Bir giremedim içine, odaklanamadım çünkü. İşte pazartesi sabah da yazdım kızlara, hani ben okuyamadım ama katılacağım diye. Sonra böyle hepsi bitir, yani çoğu bitirmişti ve bir tane arkadaşım İrem, kanalımızda videosu var kendisinin. Ee, İrem dört kitabı birden okumuş. Buluşma gününe kadar dayanamayıp ve yani bir ay önce mi başladım? üç ay, üç hafta önce falan başlamıştı. Yani çok da erken değil. O öyle olunca bir şey yaptım. Hmm, dur bir okuyayım dedim. Pazartesi günü yüz yirmi sayfa okudum. Ee, bir o, bir o iyi geldi. Onun dışında iki tane yarım bıraktığım kitabım var. Yarım bırakmadım aslında. Bir tanesi Kötülüğün Sıradanlığı. Yani bu kitap elime yapıştı. Bu ikinci başlayışım. Ve yüzde kırk, yüzde ellisini okudum. Hani öyle başta da bırakmadım. Ee, ama şimdi bitireceğim. Hakikaten. Ekim ayında net bitiriyorum bu kitabı. Ee, diğeri de Ursula'dan Kadınlar Rüyalar, Ejderhalar. yüzde doksandayım. Yani doksan iki falan da olabilir. Ve çok az bir sayfam kaldı. otuz sayfam bile kalmadı yani ama bitmedi. Böyle bir saçma bir okuma şeyine girdim. Girdim o şeylere. Öyle. altı dakika konuşmuşum. Böyle. Kitap sohbetimiz burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Video sona ermiş midir bilmiyorum. Bakacağız.